Merhaba arkadaşlar. Bugün çok pratik beş dakikada hazırlayabileceğiniz bir börek tarifiyle geldim. Ma- malzememiz milföyle. Bakın milföylerimi böyle aldım. Ortadan böldüm. Oda sıcaklığına geldi. Şimdi hemen şu iki tarafından şöyle yapıyorum. Kayık şekli şeklinde olacak böreğimiz. Şu şekilde. Hemen bu kısmından da alıyorum bakın. Evet, hemen şöyle aşağıya doğru yapın. Sonra şöyle bakın şöyle de şekil verebilirsiniz. Bu kadar. Şunu da yapayım hemen. Bakın hemen şu kısmından şöyle yapıyorum. Şöyle şu hemen arkaya doğru bunu vereceğim. Bu kısmı da bu şekilde hemen fazla eritmeden. Evet arkadaşlar bakın. Bu şekilde böreğimizi yapıyoruz. Şimdi hemen şunu da göstereyim. Böreklerimi alıyorum. Hemen bakın şu şekilde tepsiye diziyorum arkadaşlar. Diğerini de aynı şekilde. Evet. Evet, diğerini de yanına koyuyorum. Şimdi bu şekilde hepsini yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bakın yumurtayı çırptım. İki tane yumurtayı. Şöyle önce içlerine, sonra da şu kenar kısımlarına sürüyorum. Hem kabarmasını hem de çok güzel bir renkte olmasını sağlıyor çünkü. Evet. Ben bunların hepsine yumurta sürüp geliyorum. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim size. Bakın. Şöyle kapya biber ve yeşil biberlerim var. Biraz bunlardan atıyorum. Böyle. Üzerine şöyle birkaç parça sucuk atıyorum. Evet. Şöyle biraz daha yapalım hatta. Bu şekilde yapıyorum. Üzerine birkaç tane sucuk. Sonra şöyle bakın maydanoz. Evet. Atıyorum. Son olarak şöyle tulum peyniri atıyorum. Böyle dolu dolu bir börek oluyor.
Evet. Ben şimdi diğerlerini de yapacağım. Ondan sonra diğer kısma geçeceğiz. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde yaptık. Hemen şu dış kısımlarını da yumurtalıyorum. Hiç vaktinizi almayacak. Evet, hepsini sürdük herhalde. Evet arkadaşlar, şimdi fırına gidiyor. Evet arkadaşlar, bakın çok güzel kızardı ve kabardı. Hemen şöyle alıyorum. Buraya bırakıyorum bir tanesini. Şöyle bir tane daha alalım. Evet. Bu şekilde. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun.